Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere zebra ispinozlarımın yumurtalarını göstermek istedim. Hatırlarsanız bundan 1,5 ay önce zebra ispinozlarım kuluçkaya yatmışlardı ve yumurtaları da boş çıkmıştı. Ben de o yumurtaları atmamıştım arkadaşlar. Bugün de koyduğum yerde görünce sizlere video çekmek istedim bununla ilgili. Zebra ispinozlarınızın yumurtalarını ilk kez kontrol edecekseniz bunu kuşunuz kuluçkaya yattıktan 4 gün sonra yapmalısınız. Yumurtaları 2 gün arayla yumurtlayabiliyorlar. Bu nedenle tüm yumurtaların üzerinden 4 gün geçmiş olması gerekiyor. Yani kuşunuz tüm yumurtaları yumurtlamış ve kuluçkaya yatmış olmalı. Bunun üzerinden de 4 gün geçtikten sonra bir plastik kaşık yardımıyla el feneriyle yumurtaları kontrol edebilirsiniz. Yumurtalara kesinlikle elinizle temas etmeyin. Aksi takdirde kuşunuz yumurtaları tekrar yuvaya koyduğunuzda yuvadan atabilir ya da kuluçkaya yatmayabilir. Çünkü sizin kokunuz yumurtalara temas etmiş oluyor. Şu şekilde bir tane plastik kaşık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yumurtaları plastik kaşığa alabilmek için bir tane de peçete kullanabilirsiniz. Daha sonra el fenerini ya da telefonunuzun flash ışıklarıyla da kontrol edebilirsiniz. Boş olan yumurtaların sarısı bu şekilde görülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece üst kısımda sarılık var. Ben artık elimle temas edebilirim çünkü zaten yumurtalar boş. Gördüğünüz gibi sarısı görülüyor boş yumurtaların. İçi de boş gibi görünüyor zaten, gördüğünüz gibi kolay anlaşılabiliyor. Dolu olan yumurtalarda ise içerisinde damarlı yapı görülüyor arkadaşlar. Diğerlerini de kontrol edelim. Kuşlarınız ilk kez yumurtladığı zaman yumurtaları deneyimsiz oldukları için bu şekilde boş çıkabiliyor. Yani normal bir durum. Gördüğünüz gibi yumurtaların içerisinde sadece sarılık görülüyor. Dolu olan yumurtalarda ise damarlı yapı görülmesi gerekiyor. 4. ya da 5. gününde kuluçka üzerinden 4 gün geçtikten sonra kontrol ettiğinizde içerisinde damarlı yapı görülmesi gerekiyor. Sadece sarılık görülüyor gördüğünüz gibi.
Bir tane de böyle küçük yumurtlamıştı arkadaşlar o zaman. Kuş ilk kez yumurtladığı için bu tarz durumlarla karşı karşıya kalınabiliyor. Tecrübesiz oldukları için. Ancak ilerleyen zamanlarda kuşunuzu dengeli bir şekilde beslerseniz daha da iyi elverişli olacaktır yumurtaları. Bir de yaşı da tam gelmediği için benim kuşlarımın, erkek olanın yaşı tam uygun ancak dişi olan ilk kez yumurtladığı için, yaşı da yeni yeni olgunlaşmaya başladığı için boş yumurtladı. Ancak şu anda çok iyi bir şekilde yumurta maması ve ekstra vitaminlerle besledim arkadaşlar. Bu sefer yumurtladıkları takdirde olumlu sonuç bekliyorum. Bugün sizlere arkadaşlar yumurta kontrolünün nasıl yapılması gerektiği hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.